Hocalarımıza saygı, hocalarımıza itibar, efendim hocalarımıza hürmet kaybolduğu zaman yavaş yavaş dinimize, diyanetimize, İslam'a karşı da lakaytlığımız yaygınlaşmaya başlar. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığımızla alakalı, başkanımızla alakalı, yani basında bir sürü böyle karalama kampanyası çıkıyor. Mesela geçen gün, daha yeni birkaç gün oluyor. Diyanet İşleri Başkanı şöyle söyledi diye yalan bir şey yayılıyor. Sosyal medyada yayılıyor. Bunu koca koca adamlar, gazeteci, yazar, televizyoncu bunları paylaşıyorlar. Yalan. Yalan olduğu belli. Diyanet İşleri Başkanlığı basında bunu açıklıyor bir basın bildirisiyle. Böyle bir şey yoktur, bu yalandır, böyle bir açıklama yoktur, böyle bir bilgi söylenmemiştir, edilmemiştir. Bütün bunlara rağmen o koca koca adamlar sırf Diyanet itibarsızlaşsın diye, Diyanet İşleri Başkanı itibarsızlaşsın diye, sırf din itibarsızlaşsın diye bu tür şeylerden bir özür dahi dilemiyorlar. Bu yalan haberleri yaymaya devam ediyorlar. İmamı gözden düşürmek, din görevlisini gözden düşürmek, İslam'ı gözden düşürmektir, Kur'an'ı gözden düşürmektir, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gözden düşürmeye matuf hareketlerdir. Bunlardan uzak durmamız lazım.